Merhaba, ben Aymi, Aymet'in maskotuyum. Ben enerjiyi, zindeliği ve bilgiyi yanınızda taşıyan bir dostum. Aymet'in doğal ve kaliteli içerikleriyle doluyum. Sizinle iletişimde kalacak bir dost olarak her zaman hizmetinizdeyim. Sorularınıza anında yanıt alabilir. Aymet'e dair en güncel bilgileri benden öğrenebilirsiniz. Aymet ailesiyle huzurlu ve enerji dolu bir hayat seni bekliyor. Benimle bu yaşam yolculuğuna çıkmaya var mısın?